أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجاً لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem Hayrukum hayrukum li ehli ve ana hayrukum li ehli Sadaka Rasûlullah ve nataka Habibullah Muhterem Müslümanlar Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İçinizden kendileriyle huzura kavuşacağınız eşler yaratıp aranızda muhabbet ve rahmet var etmesi onun varlığının delillerindendir. Bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olandır. İçinizde ailesine karşı en hayırlı olan da benim. Aziz müminler, bir bütünün diğerini tamamlayan iki yarısı kadın ve erkek evlenerek bir yuvayı paylaşır. İki ayrı yol, iki ayrı ömür birleşir. Nikahla huzurlu bir aile kurar. Hem bedeni hem de ruhu için sağlam bir sığınağa kavuşur. Aynı zamanda yeni sorumluluklar yüklenir. Allah'ın adı şahit tutularak kurulan aile onun bahşettiği çocuklarla gelişir ve güzelleşir. Kadın gözünün nuru ve gönlünün neşesi yavrularıyla anne olmanın mutluluğunu ve heyecanını yaşar. O artık ayaklarının altına cennet serilen bir annedir. Erkek ise güzel ahlakla donanmış nesiller yetiştirmenin sorumluluğunda bir babadır artık. Anne baba olmak öyle yüce bir makamdır ki, Cenab-ı Hak kendisine kulluktan hemen sonra, onlara iyi davranmayı emretmiştir her birimize kıymetli müslümanlar aile Rabbimizin eşsiz ve benzersiz kudretiyle bize sunduğu nadide bir nimettir bir toplumun temel çekirdeği ve dinamiğidir iftihar vesilesi en büyük değer en kıymetli hazinedir aile iyinin kötünün Doğrunun yanlışın, güzelin çirkinin öğrenildiği ilk mekteptir. Erdemlerin kazanıldığı, insanı insan yapan değerlerin miras olarak alındığı bir okuldur. Aile maddi ve manevi tehlikelere karşı bir kaledir. Sevgi, rahmet ve güven iklimi dünyadaki cennet huzurudur. Değerli müminler, aileyi aile kılan ruhlar arasındaki münasebet kalpler arasındaki muhabbettir. Aile olmak duygu ve fikir bağı kurmak, gönül birliği etmektir. Eşini ve çocuklarını emanet bilinciyle kucaklamaktır. Huzurlu bir aile hayatı için emek vermek fedakarlık göstermektir. Aile olmak, aile hayatını sağlam temeller üzerine bina etmek, aileyi ayakta tutan değerlere sımsıkı tutunmaktır. Sadakat ve samimiyeti, hürmet ve merhameti elden bırakmamak, en hayırlı Müslüman olmak demektir. Adaletli, affedici, sabırlı vefalı olmaktır. Aile olmak, sevince eş, hüzne kardeş olmaktır. Varlığı ve yokluğu beraberce yaşamak, dünyanın türlü sıkıntılarını birlikte göğüslemektir. Farklı bedenlerde bir can olmak, saadeti hakkın rızasına uygun yaşamakta bulmaktır. Aziz Müslümanlar, Aileye yönelik değerlerin istismar edildiği, aile kurumunun nice tehlikelere maruz kaldığı ve itibarsızlaştırıldığı günümüzde ailemizin kıymetinin farkına varalım. Aile hayatımızda ve bütün yaşantımızda yüce dinimiz İslam'ın hayat veren ilkelerinden bir an olsun ayrılmayalım. Göz aydınlığı yavrularımıza Hayat arkadaşı eşlerimize, varlık vesilesi anne babalarımıza huzur ve sükunet veren bir aile ortamı sunalım. Unutmayalım ki huzurlu bir aile merhamete açılan ve şiddete kapanan kapı ile mümkündür. Yine unutmayalım ki şu kısacık dünya hayatında ailemizden daha fazla bizi düşünen, bize emek veren kimse yoktur. İyi davranışımızı, vicdanlı ve insaflı duruşumuzu en çok hak eden onlardır.